Şimdi Trabzon'a gelirsek, Trabzon'da şu sıkıntı var. Sevgili Kerem, Ünal Hoca'nın yardımcısı geldi, Hüseyin Cimşir. Bana göre çok başarılı oldu. İki maç kala gönderdiler. Gönderilmesinde çok büyük hata olduğunu düşünüyorum. O iki maçı Hüseyin Hoca tamamlamalıydı. Orada hata yapıldığını düşünüyorum. Sonra Hüseyin Hoca'nın yardımcısı geldi, Eddie Newton. Çünkü o sıralarda Abdullah Avcı ile görüşülürken Eddie Newton gidiyor Sayın Ahmet Ağaoğlu'na, diyor ki benim çok iyi bir oyuncu havuzum var. Ziraat Türkiye Kupası'nda kazandım. Takımı çok iyi tanıyorum. Ben bu takımı kotarıp şampiyonluğu oynatırım. Başkan ikna ediyor. Bence de şans verilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. O anda Ahmet Ağaoğlu'nun yerinde olsam ben Eddie Newton'a görev verirdim. Ama ondan önce de Abdullah Avcı ile görüşmezdim. O ayrı konu. Eddie Newton şu anda benim için bir soru işareti. Niye soru işareti? Çünkü hep yardımcı hocalık yapmış, scout şefliği yapmış, oyuncu bulmuş. Bu konuda oyuncu havuzu da çok iyi. Ama ben beklerdim ki Eddie Newton'dan Chelsea ile bu kadar iyi ilişkiler içindeyken, bu kadar Trabzonspor'un stopere, kenar beklerine şu anda ihtiyacı varken, Chelsea'nin de elinde şu anda 70'e yakın oyuncu varken en azından oradan 3-5 oyuncu ücretsiz bir şekilde kiralayabilirdi. Onu yapamadılar. Ama Eddie Newton şu da olabilir. Ortası yok Eddie Newton'un bir defa. Eddie Newton ya çok iyi çıkacak ya kötü çıkarsa da ben 3-5 maç sonra kötü giderse Eddie Newton'un hoca değişikliğine Trabzonspor'un gidebileceğini düşünüyorum. Hele bu Sörloth krizinden sonra Trabzonspor'da Beşiktaş maçına büyük sancı içinde giriyorlar ki ben dün bağlandığımda Sörloth konusunda yönetimi eleştirdim. Evet doğru ama burada sırf yönetimi eleştirmek de doğru değil. Haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Sörloth'un da çok büyük kusur olduğunu düşünüyorum. Bunu da ifade etmem lazım. Çünkü kuzeyli bir oyuncu, disiplinli bir oyuncu dedik. Crystal Palace'dayken doğru dürüst forma giyemeyen, 350 bin euro değer biçilen, o ücretlere kiraya verilmeye hazır olan bir oyuncuyken ki Trabzonspor biliyorsun satın alma opsiyonu ile aldı 6 milyonluk.
Evet.
Kendisine de 1,5 milyon euro verdi. Trabzonspor'da kendisini parlattı. Haklı olarak bütün Avrupa'nın majör liglerin bir anda gözdesi durumuna geldi. Tamam, Leipzig sana talip olabilir. Sen ama yönetime şunu diyorsan, işte benim salı günü Covid testim var. Covid testim perşembe günü çıkacak. Covid testinden sonra Trabzon'a ilk uçakla döneceğim deyip de yönetimi burada yanıltıyorsan, medyayı yanıltıyorsan ki benim muhabirimi yanıltıyorsan, takımı eksik bırakıyorsan sen %100 kusurlusun.
Takımı eksik bırakıyorsan.
Kusura bakma Sörloth. Önce geleceksin, gideceksen kulübüne, seni Sörloth yapan Trabzonspor kulübüne diyeceksin ki size minnettarım ama bana çok iyi şartlar sundular. Size de ben çok iyi para kazandırmak istiyorum. O yüzden İyi bir şekilde tatlılıkla ayrılalım. Ben de gideyim. Trabzonspor yok gitme demezdi. Zaten Trabzonspor satmak istiyor iyi paraya şu andaki. Ama şu anda Crystal Palace'da kör düğüm olmuş durumda. Leipzig'de tek başına şu anda Sörloth'u alma şansı yok. Çünkü Trabzon'un oyuncusu. Burada ana fikir Trabzonspor.
Evet.
Trabzonspor izin verirse şu paraya satıyorum derse Sörloth gider. Ama şu anda Trabzonspor'un ikinci bir Sörloth bulma şansı yok. Çünkü elindeki oyuncuyu kimse Sörloth gibi oyuncuyu bırakmaz. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'un geçen yıl stoperlerden çok çekmişti. Beşiktaş maçı öncesinde iki kenar beki de yok. Stoperlere sıkıntılıyken Pereira yok, Marlon da yok. Düşünsenize yani burada bir sıkıntı var. Yeni Kolman olacak dediğimiz Torsen sakat, Altay yok.
Gerçekten çok iyi bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu olduğunu ben de düşünüyordum. Daha da üzerine koyardı ama Sörloth'la birlikte olsaydı, <laughs> çünkü Sörloth'un tavsiyesiyle alınmıştı, çok daha verimli olurdu. Ama Trabzonspor'un tabii ki sıkıntıları var. Ön tarafı iyi Trabzonspor'un, sıkıntı yaşamaz. Yani Abdülkadir Ömür'ü Newton'un keşfine bayıldım. Nedir bu? Forvet arkası oynatıp gole daha yakın olman lazım demesi. Bu hocanın zekasını gösterir. Çünkü sağ tarafa koyuyorlardı. Onun bütün yeteneklerini kullanamıyordu. Biliyorsun Abdülkadir Ömür. Çok faulle durduruluyordu. İçeri kat edip şut atamıyordu. Şimdi öyle bir şansı var. Orada Guilherme'yi oynatıp Forvet Ekuban'ın arkasında Abdülkadir Ömür'ü oynatıp Nwakaeme zaten soldan iyi işler yapıyor. Ama Flavio'yla Abdülkadir Parmak savunmanın önünde nasıl bir direnç gösterir? Orası bir soru işareti. Ama Beşiktaş'ın da çok sıkıntısı, sorunu var. Açıkçası Trabzon için şu maçı kazanır diyemiyorum. Beşiktaş için de kaybeder diyemiyorum. Tam bir test maçı. Ben Galatasaray için net fikir ifade etmiştim. Çünkü Galatasaray kadrosunu koruyordu ve iyi oyuncular var. En önemlisi Arda Turan geldiği için net konuşmuştum. Şimdi bakıyorum Trabzonspor için çok eksiği var. Beşiktaş'ın çok eksiği var. O yüzden iki takım da sorunlu bir şekilde oynayacak. Burada hakeme de büyük iş düşüyor. Şunu da ifade edeyim Okan'a vermeden önce. Yayına gelmeden Yusuf Namoğlu eski MHK Başkanı aradı beni. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben Ümit Öztürk'le ilgili niye Yusuf Namoğlu o zaman hemen hakemliğini bitirmedi demiştim. Fırsat kalmadı ki dedi. 2 hafta sonra zaten biz dedi gittik dedi. Şunu da söyledi. İFAB dedi, VAR'a dedi yeni haklar tanıdı dedi. Nedir bu haklar dedim. Bizim dönemimizde dedi, geçen yıla kadar dedi VAR'daki hakemler orta hakeme sadece pozisyonu bir izle.
Evet.
Hani ben takıldım diyebiliyordu. Ama bu sene İFAB o VAR hakemlerine şunu getirmiş, VAR'ın başındaki hakeme. Ya ben pozisyonu penaltı gördüm. Ben pozisyonu kırmızı kart gördüm. Ben pozisyonda sıkıntı gördüm deyip hakemi yönlendirebiliyormuş. O yüzden VAR'la orta hakem arasında ya da hakem arasındaki uyum iyi olacağı için daha az hata olacağını düşünüyorum. İFAB'ı da burada tebrik ediyorum.
Okan Koç, bir tarafta Trabzonspor var. Eksiklerden Zeki Uzundurukan uzun uzun bahsetti. Beşiktaş'ın da benzer problemleri var. Transferde hala beklenti söz konusu. Sen bazı problemlerle boğuşan iki takım arasındaki maçın nasıl geçeceğini düşünüyorsun?
Şimdi şunu söyleyeyim. Sezon başları, kamp süreçleri, antrenman metotları, yüklenmeler, futbolcuları sezon başı istenilen performansı bekleyemezsin.
Hı hı.
Çünkü yoğun bir süreç yaşıyorlar. Ki ben buna hep karşıyımdır. Ya sezonun ilk haftaları derbilerin oynatılması doğru değil. Bana göre doğru değil. Çünkü o maçtan çok fazla zehir zevki alamazsın. Keyif alamazsın. Çünkü futbolcular istenilen seviyede değil. Ya yapın 6. 7. haftada. Ya burada neye dayanarak bu haftalar aldılar ben onu anlamıştım. Şimdi Kerem, iki takımı artılarıyla eksileriyle değerlendirirsek, şimdi bakıyorum çok güzel bir yere değindi. Trabzonspor'un hücum hattı muazzam bir hücum hattı var. Çok etkili. Yani o reaksiyonu gösterebiliyor. Gittikleri zaman boş gitmiyorlar, dolu gidiyorlar. Yani atağı sonuçlandırıyorlar ve yani gerçekten ciddi şekilde tehdit ediyor rakip takımın defans oyuncularını. Ki ben de o bölgelerde oynadım. Karşımda Ekuban gibi, Abdülkadir gibi oyuncular oynadığı zaman tedirgin olursun.
Nwakaeme.
Nwakaeme gibi, anladın mı? Yani bu oyuncular kalkıp seni üstüne üstüne topu sürüp geliyor ve yani dar alanda kreatif oyuncular. Şimdi Beşiktaş'ın da handikaplarından bir tanesi 3. bölgedeki oyuncular ne verebilecek? Ki beni umutlandıran oyunculardan bir tanesi Hasic bugün. Yani o havaya girip o sorumluluğu alırsa, maça iyi başlarsa ciddi şekilde takıma katkı sağlar diye düşünüyorum. Yetenekli oyuncu. Yani ya çıkma olasılığı var diye söylentiler var.
İlk 11 çıkar mı?
Bilmiyorum ama yani muhtemel 11 varsa bizde onu da gösterirsek onun üzerinden değerlendiririz, daha iyi olur ama yani son maça nazaran Abdülkadir iyi, Hasic iyi oynadı. Ki yetenekli, yani bir şeyler verebileceğini hissettirdi. Şu anda bakıyorsun Lens'i mi de oynatırsın, Boyd'u mu oynatırsın? O bölgede zaten N'Koudou yok. Ki hocanın bana göre Sergen Hoca da o bölgelerde sorumluluk alan oyunculara bayılıyor. Burada Hasic tercihi birinci tercih olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Larin'in performansı önemli burada. Yani oradaki işte hep kafalardaki soru işareti 3. bölgedeki oyuncular ne verebilecek? Şimdi bakıyorsun orta saha kurgusuna Mensah, Oğuzhan, Atiba.
Evet.
Trabzonspor'un bakıyorsun Flavio, Parmak, Abdülkadir Ömür'ü galiba forvet arkası oynatacak.
Evet, öyle görünüyor.
Yani oynatırsa orta sahada Beşiktaş daha üstünlük sağlar. Çünkü Beşiktaş'ın orta sahası daha dirençli bir orta saha sahip.
Bravo. Çok daha fazla adam var.
Daha fazla adam var ve daha çok o bölgeyi yani benimseyen ve o bölgede daha çok enerji sarf edebilecek oyunculara sahip. Ve bu Mensah'la burada Oğuzhan'ın performansı da çok önemli maçın gidişatında.
Ben de naçizane fiziksel olarak Trabzonspor orta sahasının daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ya olabilir.
Çünkü Mensah'ın savunma katkısı sınırlı.
Sonuçta
Diğer oyuncu Oğuzhan olacak, böyle bir ihtimal söz konusu. Yani Oğuzhan'dan ne beklemeliyiz? Bununla ilgili çok soru işaretim var.
şimdi Oğuzhan'la şimdi Atiba zaten Atiba
Diğeri de Atiba. Yani Flavio bir kere bu orta sahalar arasındaki en dinamik oyuncu. Onu söyleyeyim.
ya olabilir. O ayrı bir şey ama benim şunu anlatmaya çalışıyorum.
Savunma katkısı anlamında.
Birbirleriyle daha deneyimli, daha tecrübeli ve daha iyi uyum sağlayabilecek üçlü var Beşiktaş'ın orta sahasında.
Hı hı.
Şimdi Mensah diyorsun geliyor zaman zaman çoğunlukla da geriye geliyor.
Profil olarak daha uyumlu diyorsun.
Tabii geliyor zaman zaman geliyor. Şimdi Abdülkadir O bölgede çok fazla oynamadığı için yadırgayabilir.
Bu arada Larin'in 11'de sahaya çıkacağı bilgisini paylaşalım. Oyuncunun sakatlığı var ama oynamak istediğini söylüyor Cyle Larin ve bu fedakarlıkta karşılık bulacak gibi görünüyor. Kanadalı oyuncunun 11'de çıkmasını bekliyoruz. Bu